Görsen. Bir gün gel.
Vallahi Rami çok şey kaçırmışsın. Efsane bir şey, gidin yiyin. Şu durumlar düzelsin de birazcık korona yasaklar biraz kalksın. Geleceğim maço.
İçinde nohut kadar şey var. Böyle kuşbaşı yapıyorlar. Şey, kuşbaşı demeyeyim de eti nohut kadar kesiyorlar. Küçük küçük içine atıyorlar. Müthiş ya. Ya mercimek
Ya o ekşisi, baharatı efsane yapmışlar.
sosu. Sosu.
Mercimek yanında hiçbir şey Mirket. Efsane diyoruz.
Yolla Baybars'cığım. Baybars sen şu telefon numaranı yaz bana özelden. O bamyanın kilosu ne kadar biliyor musun? 250 lira.
Evet çok pahalı çünkü minnacık minnacık. Onlar bir de kurutulmuştan yapmışlar. Kurutulmuş bamyadan yapmışlar.
Tabii kurutulmuş şöyle iplere takıyorlar.
Evet. Ondan o kadar güzel.
Çorbası vallahi en son zamla birlikte 40 lira yapmışlar.
Çorbayı mı?
He, 40 lira yapmışlar. Önceden 20, 23 liraydı.
Şaka yapıyorsun.
Sonra 27 lira yaptılar. En son 40 lira olmuş.
Vay anasını satayım. Bir kase çorba bile 40 lira olmuş. Resmen içmeyin diyorlar bize.
Lan içinde zaten et var lan.
<laughs> İçinde et var. Et, et. Etli bamya çorbası. Adam 2 saattir anlatıyordu. Küçük küçük doğranıyor diyor.
Görüşürüz Sinan.
Bamya da var içinde. Bamya olmaz mı?
Ne de var, et de var.
Adı üstünde bamya çorbası. Neyse inşallah şu durumlar düzelsin de. Olmadı Ocak ayında orası açık mı kapalı mı şu an maço?
Açık da oturamıyorsun şu anda. Otursa şu anda açık.
Hmm.
İstiyor,
Neyse belki Ocak ayında açılır.
İstiyorsan evin adresini ver sana çocuğa şeye yollatayım yani.
Ya senin ya var ya işte boşuna demiyorum yüreği güzel adam diye.
Vallahi bir pide bir de bir bamya çorbası paket yaptırayım. Adresini ver çocuk motorla getirsin bıraksın.
Gönderirler mi ta Etiler'den buraya?
Gönderir gönderir. Ben istersem gönderir.
Tamam. Ama göndersin de açılsın da oturma yeri hem oturalım sohbet edelim.
İnşallah.
Vallahi oturalım. Şöyle güzel bir yine sohbetimizi yapalım.
Ya üstad kardeşim bayan olmak gerekir diyorsun da ya konuşurken aşağıyı da okuyamıyorum bazen yani. Bunu da mağdur görün ya.
Üstad o kadar buradan dedi geldi sana da yedireyim dedi buradan birkaç erkek arkadaşlara. Onları duymadın mı?
Lan Rami hani sen balık oynuyordun. Kör gözünü siktiğimini.
Ya balık deme bana maço ya. Balıkta bir battım.
Kız Gülşah,
Bir battım. Bütün fasulyelerim gitti.
Gülşah,
Efendim.
bir daha fasulyen olursa hesabını bana ver. Sana hemen tak 10 dakikada 10K yapayım vereyim.
Tamam olur. Vallahi süper olur ya maço. Bütün fasulyelerimi bitirdim.
Balığı çözdü ben.
Al, 7K fasulyem gitti.
Balığı ben çözdü çözdü. Bugün 450 elmas yüklettim Keno'ya. 4K yaptım bıraktım sıkıldım.
Evet. İyi bari iyi.
Ne yapıyorum biliyor musun? 50'lik sadece küçük balıkları vuruyorum.
Hı,
Arada bir o sarıları da nereden vuruyorum biliyor musun?
kaplumbağa.
Kafalarını çıkardığı an.
Evet.
Kafalarını çıkardığı an vurdum vurdum vurmadın daha da vuramaz.
Ha, kafasını çıkardığı zaman sarı kaplumbağaları mı diyorsun? Tamam. Vallahi neyse dur şu fasulyelerin biriksin de oyna benden.
Bir de şey kafalarını çıkardığı an vuruyorsun. Bir de uzaktan vuruyorsun. Tam tepesinden.
Hı hı.
Bir de şeyden e, silahın dibinden. O sarı, sarı, sarı köpek balıklarını diyorum ha.
Ha, silahın dibinde. Evet.
Sarı tosbağalarla sarı köpek balıklarını diyorum. Ortada
Zaten en yüksek onlar veriyor.
bak ortada yalnız gidiyor ya seni kandırıyor. 50 tane 100 tane atsan ortada vuramazsın.
Olmuyor zaten. Vurmuyor işte benim e, 7-8K fasulyem gitti.
Ben ortadan gittiklerinde ne diyorum biliyor musun? Gidin yavrum gidin. Hele şu köşeye doğru bir kıvrılın.
Ondan sonra göreceğim sizi. Vallahi çok üzüldüm biliyor musun Maço? Gitti o kadar fasulyem. Dedim yazık oldu.
Hayır bir daha bak bir daha fasulye biriktirdiğinde sen bana ver.
7-8K gitti.
Bak zarar edersen ben sana aynısını atacağım.
Senin canın sağ olsun. Zarar etsen de senin canın sağ olsun.